İlişkin açılan
Evet arkadaşlar, bugün sizlere çok güzel bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Gerçekten çok mutluyum arkadaşlar. Arkadaşlar e, tamı tamına e, söyleyeceğim bir saat var arkadaşlar. Sabah saat e, saat tamı tamına iki buçukta e, tam ikiyi otuz iki geçe e, benim abonem abone sayım tam e, tamı tamına on sekizde arkadaşlar. Arkadaşlar ondan sonra e, bugün e, herhalde arkadaşlar beni bir aydır bir ayda on sekiz abone yapmıştım. Arkadaşlar da beni görüp herhalde videolarımı beğenmişler. O yüzden bir anda abonelerim bir gün tam ee, nasıl diyeyim, tam üç saatte arkadaşlar tamı tamına ee, şu an bakalım arkadaşlar kaç tane e, üç saatte kaç tane abone kazanmışım onu göreceğiz arkadaşlar.
kesin ve net
Tamı tamına on sekizdi.
Çok sayıda isim Demokrasi ve Şehitler mitinginde
Arkadaşlar şöyle resmimizi şöyle alalım arkadaşlar.
on beş Temmuz gecesi
Tamı tamına on sekizdi. Arkadaşlar şimdi gördüğümüz rakam tamı tamına altmış bir abone gözüküyor. Ee, altmış bir abone az bir şey değil. Ama bunu bir günde kazanmadım tabii ki de. Ee, tam üç saatte kazandığım rakam kaç olduğunu buradan göreceğiz arkadaşlar. <coughs> Buraya bastım. altmış birden on sekize çıkarttığımızda kaç çıkacak?
Şaşmaz, Burcu Esmersoy,
Tamı tamına kırk,
Sadece kameraların tespit edebildikleri.
kırk yedi arkadaşlar. Tam üç saatte kırk yedi aboneye ulaştım arkadaşlar. Gerçekten çok memnunum arkadaşlar. Ee, bu kadar rakam da çok az bir rakam değil arkadaşlar.
Darbe karşıtı gibi miting alanındaydı.
Daha fazla abonelerimin gelmesini istiyorum arkadaşlar. Yarın abonelerimin yüze ulaşacağını da düşünüyorum.
on beş Temmuz gecesi yaşananların milli
İnşallah yani bu ani bir yükselişin neden olduğunu ben de bilmiyorum. Ben e, altmış bir aboneyi bence yani şöyle bir hesapladığımda tamı tamına iki buçuk ayda yapacağımı düşündüğümden arkadaşlar şöyle ilk videomu hemen size gösteriyorum arkadaşlar. İlk videom bir ay önce atılan bir video. Bir ay, bir tamı tamına bir ayda orada bir ay gözüküyor. Aslında bir buçuk ay. Tamı tamına bir buçuk ayda altmış bir abone az bir şey değil bence. Ee, tam bir buçuk ay bir günde benim yapacağım rakam yüz olursa demek ki ben de büyüyünce bir YouTuber olacağım arkadaşlar. Benim hesapladığıma göre bir ayda altmış bir, ee, benim beş yıl sonra ne kadar abone olacağımı e, bayağı bir hesapladım arkadaşlar az önce hesap makinesinden. Tamı tamına benim iki yüz bin abonem olacak arkadaşlar. Ama buna ben de inanmıyorum. Niye inanmıyorsun derseniz arkadaşlar ben o kadar abone ol-, yani ben o kadar aboneye ulaşacağımı gerçekten kendim bilene inanmıyorum yani. Siz inansanız, siz destekleseniz, siz bana inansanız tabii benim abonelerim de En fazla bir aya benim de abonelerim bin tane olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı hiç unutmayın arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hadi bay bay.